Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle TÜBİTAK'ın on iki bin on dokuz yılının yirmi dördüncü sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuzu okuyalım. Başlangıçta bir tahtada birden bine kadar sayılar yazılıdır. Aslı ve Zehra sırayla hamleler yaparak oyun oynamaktadırlar. Oyuna ilk Aslı başlıyor ve sırası gelen oyuncu tahtada bulunan sayılardan ikisini siliyor. Tahtada iki sayı kaldığında oyun bitmektedir. Aslı bu kalan iki sayının farkı kadar puan alıyor. Buna göre Aslı en fazla kaç puan almayı garantileyebilir? Aslı ve Zehra oyun oynarken strateji geliştireceklerdir. Zehra Aslı'nın yüksek almaması için farkı en yüksek olan sayıları silmeye başlayacaktır. Birden bine kadar sayılarımız yazılıdır. Zehra ilk başta bin ile biri silmektedir. Çünkü aralarındaki fark dokuz yüz doksan dokuzdur. Aslı da tam tersi farkı en düşük olan sayılardan başlayacaktır. dört yüz doksan dokuz ve beş yüz birden başlayacaktır. Oyuna ilk Aslı başladığına göre Aslı iki yüz elli hamle yapacak, Zehra ise iki yüz kırk dokuz hamle yapacak. Birden gelirken en fazla iki yüz elliye gelebilmektedir. Binden başladığı için de binden iki yüz elli hamle yaparak geldiğinde yedi yüz elli bir hamle en fazla yapabilmektedir. Aslı'nın kazanma şansı iki sayı arasındaki farktı. Yani yedi yüz elli birden iki yüz elliyi çıkarırsak beş yüz bir kalacaktır. Yani sorumuzun cevabı beş yüz birdir.